Oyuncu olmak isteyen bir kız arkadaşım vardı o zamanlar lisede.
Hı hı.
Onunla beraber tanıdım açıkçası.
Hı hı.
Oyuncu nedir aslında?
Hı hı.
Nasıl olunur ya da yolu nedir gibi düşünelim. Ben Büyükçekmece'de oturuyordum abi. Çok şehre inen bir insan değildim haliyle. Onunla beraber lisede Taksim'e gitmek, işte İstanbul'a gitmek, gezmek biraz onunla beraber oldu.
Flört bunu gerektirir çünkü.
Tabii. Ya ilgin olmasa bile gidecektin zaten.
Tabii.
Sonrasında ben de merak saldım. Bu iş nasıl yapılıyor diye.
Oradan hareketle.
Evet ya çünkü çok enteresan geldi. Şimdi
Kıza daha cazip görünmek için olabilir mi ilk başta?
yok. Gerçekten kıza cazip gözükmek için yapsaydım çok erken bırakırdım büyük ihtimal.
Ya ben öyle soruyorum. Soruyorum.
Yani oradaki hikaye bitince bırakmam gerekiyordu o zaman.
Kızı ne yaptı acaba?
Bilmiyorum.
Aa, takipte etmedin. Lise son sınıfta mıydın?
Şöyle ben tabii lise son sınıftım.
Hı hı.
Abi tarihleri çok doğru hatırlamıyor olabilirim.
Olabilir tabii canım. Tabii.
Lise son sınıftım.
75 yaşında olduğun için nereden hatırlayacaksın?
Sene 64. <laughs> E,
Ama şöyle söyleyeyim. Kızı sonradan oyuncu olmuş olsaydı belki bilirdik, değil mi?
evet.
Bilirdik.
Belki bilirdik.
Yani sana bulaştırıp kaçtı, sen meslekte kaldın, o gitti gibi bir şey oldu.
Gibi bir şey oldu.